İnsanı ne mutlu eder? Para mı, aşk mı, kariyer mi, yoksa ailesi mi? Son dönemde yayınlanan çok uzun soluklu seksen beş yıllık bir mutluluk araştırmasının sonuçlarına bakarsak insanı tek bir şey mutlu ediyormuş. Yani bu yoksa diğerlerinin de tek başına mutluluk kaynağı olamayacağı iddia ediliyor. Araştırmacılar diyorlar ki edindiğimiz en net mesaj şudur. Bizleri sağlıklı ve mutlu kılan tek şey iyi ilişkiler. Peki iyi ilişkiden ne kastediliyor derseniz, güvenebileceğiniz, kendinizi teslim edebileceğiniz insanlara sahip olmak kastediliyor. Peki bunlar gökten zembille mi iniyor hayatımıza? İlişkilerde başarılı olmak şans işi mi, emek işi mi? Hemen herkesin kendi alanına çekilmeyi, daha çok bireyselleşmeyi tercih ettiği şu günlerde ilişkilerin işlevine yeniden bakalım istedim. Birey olmakla yalnız olmak, izole olmak arasındaki farkı da iyice anlayalım istedim. Devamı videoda. Merhaba, bugün bir süredir farklı mecralarda karşıma çıkan mutluluk araştırmasından bahsedelim istiyorum. Daha doğrusu bu fikirle biz bir yola çıkalım bakalım, yol bizi nereye götürürse. Mutluluk araştırması diye anılıyor sonuçları itibariyle elbette ama araştırmanın ana meselesi insan bu hayatta neyin peşinde? Hayattaki önceliklerimizi ne belirliyor gibi temel sorulara yanıt aramak. Bilimsel araçlarla yapılan modern bir anlam arayışı çalışması bana göre. Harvard Üniversitesi seksen beş yıl süren bir araştırma yaptı ve sonuçlarını geçtiğimiz günlerde yayınladı. Araştırmaya katılan yüzlerce kişi uzun yıllar boyunca takip edilmiş. Bugün hala hayatta olanlar doksanına merdiven dayamış. Kan örnekleri, beyin taramaları, bireysel görüşmeler, yaşam tarzı incelemesi ve daha nicesinin neticesinde ortaya şu sonuç çıkıyor. Araştırmanın baş yöneticisi Robert Waldinger şöyle diyor. Araştırmadan edindiğimiz en net mesaj şudur. Bizleri sağlıklı ve mutlu kılan tek şey iyi ilişkiler. Araştırmanın sonuçları ile ilgili benim karşıma çıkan ilk paylaşım, daha doğrusu ilk yorum diyeyim, şöyle olmuştu. Yalnızlık insanı bitiriyormuş, mutsuz ediyormuş. Gördüğünüz gibi herkes kendi durduğu yerden okuyor hayattaki her şeyi. İlk duyduğumda bu yorumu bir yanıyla haklı bulmakla birlikte bir yanımda şiddetle itiraz etti buna. Bir ilişki içinde olup yine de yalnız hissetmek peka, pekala mümkün, öyle değil mi? Hatta etrafınız insanlarla kuşatılmış olduğu halde bile kendinizi mutsuz, eksik, hatta değersiz ve yetersiz hissedebilirsiniz. Bazen de insan ilişkileriyle içsel yalnızlığını örtmeye çalışır. Zihninin sesini bastırmaya çalışabilir.
İlerleyen günlerde bu araştırmanın sonuçlarına farklı yorumlarda da rastlayınca ilk kaynaktan bakmaya karar verdim ve taşlar o zaman yerine oturdu. Araştırma öyle doğrudan bir ilişkinin verdiği mutluluktan bahsetmiyor. Sevgi dolu bir ilişki içinde olmaktan bahsediyor. Peki sevgi dolu bir ilişki içinde olmak ne demek? Bu elbette yanıtı çok boyutlu bir soru. Benim bu soruya genel olarak verebildiğim bir çatı yanıtım var. Onu paylaşmak isterim. Elbette detaylarına indiğimizde çeşitlendirebiliriz yanıtları. Ama benim çatı yanıtım bu kanalda videolarca tarif etmeye çalıştığım üzere insanın kendisiyle iyi ilişki içinde olmasından geçiyor. İnsanın kendisiyle sevgi dolu ilişki içinde olması da diyebiliriz buna ama biliyorum kendimizi nasıl severiz sorusu toplumsal, kültürel şartlanmalar sebebiyle çok tartışmalı ve anlaşılması, deneyimlenmesi de oldukça zor bir konu. Kendimizi sevince öncelikle bencil olacağımızı varsayabiliyoruz. Ya da içsel yetersizlik, değersizlik duygumuzu aşamadığımız için bir türlü olduğumuz kişiyi sevme noktasına gelemeyebiliyoruz. Onun tam ve bütün haliyle yansımasını göremiyoruz çünkü. Yaşamımız onu, yani kendimizi tanıma ve keşfetme yolculuğu zaten. Diğer taraftan hata yapmamak, yargılanmamak için kendimizi kontrol altında tutuyoruz, mükemmelleştirmeye çalışıyoruz ve bu sebeplerle de her daim kendimizi yetersiz buluyoruz. Yaşamda gördüğümüz haliyle yeterince başarılı olmadığı için kendimizi sevilebilir bulmayabiliyoruz. Hal böyle olunca ilişkilerimizde karşımızdaki kişiye de aynı muameleyi yapıyoruz. Öncelikle kimse mükemmel değildir. Ben de değilim. Ama kendimi ve karşımdaki kişiyi incelerken, eleştirirken bu anlayışla, bunu hatırlayarak ilerlersem o zaman şefkatle gelişebilirim. Şefkat de eğer çift taraflı ve eş zamanlı çalışırsa tadından yenmez. Her türden ilişkim bana beni yansıtır. Bir gölge ya da aydınlık yüzümü gösterir. Gölge derken kötüyü, aydınlık derken iyiyi kastetmiyorum kesinlikle. Gölge derken bilince çıkarmadıklarımı, bazen kendime yakıştıramayıp yok saydıklarımı, bazen acı verdiği için görmezden geldiklerimi, bazen cesaretsizlik sebebiyle cüret edemediklerimi de kastediyorum. Aydınlık derken de benim tarafımdan fark edilmiş, dolayısıyla bilince çıkmış yanlarımı kastediyorum. Ama bunun içinde zaaflarım da olabilir, erdemlerim ve yeteneklerim de olabilir. İlişkiye girdiğim her insan bir aynadır ve ben kendimi bu aynada okuyabildiğim ölçüde kendime çeki düzen verebilirsem eğer, o zaman kendimle olan ilişkim de gitgide dirlik ve düzen kazanır.
Tabii ki bu zaman alır. Bu sebeple yaşam kendimizden kendimize yaptığımız, çabamız ve emeğimiz neticesinde kendi otantik benliğimize yaklaştığımız, yakınlaştığımız, muhabbeti derinleştirdiğimiz bir yolculuktur. Bu yolculuğun öznesini, yani kendimizi nasıl tanırız, onu yaşam hikayemizi coşkuyla kucaklayan bir kahraman haline nasıl getiririz? Bu sorulara yanıt arayacağımız bir eğitim açtığımı hatırlatmak isterim sizlere kısaca. Mart ayında atölye tadında, yani karşılıklı etkileşim halinde de olacağımız bir çalışmam var. Kendi Hayatının Kahramanı Ol adında bir çalışma. Zamanın ruhuna göre kendimizi hizalayalım istedim. İmkanı olanları beklerim ve detayları öğrenmek isterseniz ekrana da yansıyan WhatsApp iletişim hattımızdan bana mesaj atabilirsiniz. Ben kendimce bir farkındalık yolculuğuna çıktığım ilk yıllarda, yani iki binli yılların başıydı, iki kitaptan çok destek ve ilham aldım. Bunlardan biri Montaigne'in denemeleridir. Lisede zorunlu eser olarak okutmuşlardı ama orada gerçekten ne anlatıldığını anlamak biraz yaşanmışlık gerektiriyormuş. Biraz daha ileri yaşların harcıymış bu eser diye düşündüm. Diğer eseri merak edenler için bir parantez açayım buraya. O da Azra Erhat'ın İşte İnsan adlı kitabıydı. Anlam arayışıma hem mitolojik hem de arketipsel bir derinlik katmıştı. Ama bugün Montaigne'i konu edeceğim. Denemelerde hiç aklımdan çıkmayan bir tavsiyeden bahsedeceğim. Videolarımda da daha önce bahsetmiştim. Şöyle diyor Montaigne, kendimize dükkanın arkasında yalnız bizim için bağımsız bir köşe ayırıp gerçek özgürlüğümüzü, kendi sultanlığımızı kurmalıyız. Ve orada kendimizle baş başa verip dertleşmeliyiz. Tabii ki bu dertleşme, bana neler ettiler, vay benim başıma neler geldi, herkes kötü bir ben mağdur kıvamında bir nevi kahır seansına dönüşmemeli. İçimizi dökerken elbette bunlar da yaşanır. Ama günün sonunda insan bu delikten çıkmayı da bilmeli. Önce acılarımızı, itirazlarımızı, kayıplarımızı şöyle bir ortaya boca edebiliriz. Sonrasında bunların içinde kendi yansımalarımızı ararız. İşte böyle ilerleyince kıymetli bilgilere, hakiki, samimi ve özden gelen bilgilere erişmek de mümkün olur. Mesela ben daha dün böyle bir deneyim yaşadım. Kızdım, tadım kaçtı, karşımdakini de bir ölçüde suçladım. Ama sonra duygularım hararetini kaybedip yaşanan şeye yeniden baktığımda kendimi gördüm. Sadece kendimi gördüm. Benim tahammülsüzlüğüm, benim mükemmelliyetçiliğim ve anlayışsızlığım karşımdaki tarafından onun vasıtasıyla üzerime boca edilmişti. Hepsi bundan ibaretti.
Bu tarz araştırmalar sonrasında ne hissediyorum biliyor musunuz? Size de belki ilham verir. En çok ferahlama ve genişleme hissediyorum. Yaşadığım durum değişmedi ama ben kendimi ferahlamış hissediyorum. Duygusal bir özgürleşme sebebiyle zannediyorum bu duygu geliyor. Çünkü durum netlik kazandı, anlayış kazandı. Bir duygu yükü olarak üzerimde kalmadı. Yani düşünüp düşünüp sinirleneceğim bir mevzu olarak kalmadı. Kapanmış, tamamına ermiş bir dosya gibi benim kişisel kayıtlarıma geçti. Ha bu durum hiç mi tekrar etmez, kapandı mı gerçekten derseniz elbette edebilir. Eğer ben kendimi unutursam başka bir deneyimle tekrar hatırlatabilir. Ama böyle böyle harareti söner. İnsan kendisinin farkında olmadığı sürece, örneğin gizli kibrin, değersizliğin, cesaretsizliğin, suçluluğun, bu örnekleri çoğaltabilirsiniz kendinize göre. O zaman bir diğerini kendi ihtiyaçlarını gidermek için bir baston, dayanak olarak kullanabiliyor. Ya da daha da yaygın bir haliyle mutsuzluğuna gerekçe olarak kullanıyor karşısındakini. Ama aslında bu bize iyi gelmiyor. Çünkü rahatlatmıyor ve hep sonuçsuz bırakıyor. Bu sefer de dönüp insanlara küsüyoruz, hayata küsüyoruz, şansımıza, talihimize, kaderimize küsüyoruz. Hadi astrolojiden bir örnekle e, Yengeç burcunu, onun bir gölge tarafını analım. Hepimizde var bu bilinç. Herkes yanlış, ben mağdurum. Ondan sonra da içimize kapanıyoruz. Böyle yapınca özgürleşmiş olmuyoruz. Sınır koymuş da olmuyoruz. Bu o deneyimin bizi yuttuğunu gösteriyor. Ve biz sadece etrafına duygularımızdan bir duvar örüyoruz. Tıpkı yengeçin sert kabukları gibi. İçerideki yumuşak, son derece kırılgan olan dokuyu kuruya, koruyabilmek için bir duvar örüyoruz adeta. Son dönemde herkes ilişkiden kaçar oldu. Yalnızlığı tercih ediyoruz. Bu bir noktaya kadar anlaşılabilir. Çünkü kendimizi oyalamak, ihtiyaçlarımızı gidermek için artık eskisi kadar çok insana ihtiyaç yok. Teknolojik ilerleme ve sanayi sebebiyle eskiden birçok insan üzerinden giderdiğimiz ihtiyaçlarımızı makineler aracılığıyla ya da teknolojik aletler üzerinden giderebiliyoruz. Sonra da dönüp bu bir başarıymış gibi artık etrafımdaki insanlar çok azaldı, bir elin parmaklarını geçmez diyebiliyoruz. Böylece sadeleştik sanıyoruz. Oysa bu insanlığın gelmiş olduğu mevcut durum sebebiyle böyle. İnsanın insanla olan derdi tasasıysa bitmedi, hatta daha da harlandı. Çünkü yine videolarca anlattığım üzere kolektif gölgemiz kabardıkça kabarıyor. İnsanlık ailesi olarak halının altına süpürdüklerimizi yüzümüze çalıyor. Zorluk olarak, korku olarak, yoksulluk olarak, güvensizlik olarak çalıyor. Ve biz dönüp yine ilişkilerimizi suçluyoruz.
Çevrende insan barındırmadığın zaman diğerlerinden özgürleşmiş olmuyorsun. Eylemsel olarak belki öyle gibi görünebilir ama duygusal etkileşim olarak aynalar her zaman hayatımızda. Şimdi de ekranların karşısına geçip kavga ediyoruz diğerleriyle. Üstelik ikili ilişkilerde kalmak için kendimizi asgari ölçüde kontrol etmemiz gerekirken ekran başında alabildiğine hoyrat, hatta vicdansız bile olabiliyoruz. Bu da bir aynadır, kendimize tuttuğumuz bir ayna. Ayna çok güçlü ve varoluşsal bir metafordur. Nasıl ki evden çıkarken aynanın karşısına geçip kendimize, dış görüntümüze çeki düzen vermeye çalışıyorsak, yaşamdaki aynalarımız da ilişkiye girdiğimiz kişilerdir. İlişkilerimizin yakınlığına bağlı olarak bu etkileşim karmaşıklaşabilir ve o zaman aynalamayı ve aynanın mesajını almak biraz güçleşebilir. Çünkü işin içine birikmiş, bazen de bastırılmış duygularımız dahil olur. Mutluluk araştırmasıyla açtık bu konuyu. Yine gelin oraya bağlayalım. Ne demiştik? İnsanı sağlıklı ve mutlu kılan tek şey iyi ilişkilerdir. Genel bir sonuçtu bu. seksen beş yıllık araştırmanın genel sonucu. Dolayısıyla para, kariyer, evlilik, çocuklar, arkadaşlar, özellikle sahip olduklarımız tek başına yeterli gelmiyor. Danışanlarıma sık sık tekrar ettiğim bir cümle vardır. Sahip olduklarımız ya da hedefleyip olamadıklarımız, hedef bildiklerimiz sadece bir dekordur yaşamda. Onlar vasıtasıyla doyurmaya çalıştığımız içsel açlığımızın, yani duygusal açlığımızın bir yansımasıdırlar. Ve biz dekorları yiyerek doyamayız. Ama onlara atfettiğimiz duygusal ihtiyacı doyurabilir hale geldiğimiz zaman dışarısı da değişmeye başlar. İlişkileriniz ferahlar, bereketiniz artar. Gündelik hayattaki mutluluklarınız, yaşama sevinciniz yükselir. Hep tekrar ettiğim, kendimi de es geçmeden kendime de hatırlattığım bir şey var. Sizlere de öneririm. Arzu derim kendime, ilişkilerin kadar olmuşsundur. Ne yap et, ilişkilerin üzerinde çalış. Ne kadar sürdürülebilir durumdalar ona bak. Geçmişe oranla en azından bir ferahlama hissediyor musun? Affetmek deyip durdukları var ya, yaşanmışlıkları yok saymak değil, karşımızdakini aklamak da değil. Yapanın yanına kar mı kalsın diye düşünmek sorunlarımızı çözmüyor. Beni daha çok kinlendiriyor, öfkemi diri tutuyor, alanımı karıştırıyor. Üstelik o deneyimi başka kişiler üzerinden yeniden önüme getiriyor ki gölgede kalanı fark edebileyim diye, eksik parçamı görebileyim diye.
Üniversite yıllarında veremediğimiz dersi sonraki sene tekrar alttan alırdık. İşte öyle bir şey. Tekamül okulunda da aynı seyir işler ama biraz daha karmaşık. Örnek vermek gerekirse Ali ile yaşadığın deneyimi atlatamadın mı? Biz ne yaşadık sorusuna anlamlı, yani örnek verdiğim gibi ferahlatan bir yanıt bulamadın mı? O zaman dersi alttan alırsın. Ama bu kez Ayşe ile. Aradaki bağlantıyı kurmak ruhsal zekanın gelişmişliğiyle doğrudan irtibatlı. Ruhsal zeka, zihinsel becerilerimizde kullandığımız I Q gibi değildir. I Q parçalara odaklanarak analiz eder durumu ve bir sorun çözer. Bu haliyle de çok kıymetlidir. Ruhsal zeka yani S Q ise bütüne ve birlik bilincine dayanarak durumu analiz eder ve bir anlam üretir. Hayatta yerine göre hepsine ihtiyacımız var elbette. Akıl ve mantığa da, ruhsal ilhama da, sosyal zekaya da. Yani empati ve bağ kurma becerisine. İlişkiler söz konusu olduğunda ben size şunu önerebilirim. Sınırlarınızı korumak, sağlıklı bir birey olmak için akıl ve mantığa, bağ kurmak için sosyal zekanıza, tekamül içinse birlik bilincine itibar edin. Ve bir durumu analiz ederken bunları bir arada kullanmak ve adeta bir sac ayağı gibi sağlam bir yapı kurmak gerekiyor. Üçlü bir masa kurmalısınız. Bir örnek vermek gerekirse insanlardan sıkça darbe yiyorum diyelim. Herkese saydım, sövdüm ve kendimi kapatmayı tercih ettim. Bu karar alanımı korumama yetecek mi acaba? Herkes herkesle her an irtibatta sonuçta. Etkileşim hiç bitmiyor. Öyleyse ilişkilerimde sınır koymam gereken durumlar gerçekten de olabilir ama bu kararı öfke ve tepkiyle almak yerine üçlü masayı kurup yaşanan durumu daha geniş bir perspektiften inceledikten sonra karar verirsem belki de sınır koymam gereken tek şeyin kendi içsel duygusal manipülasyonum olduğunu görebilirim. Benim size biraz önce kendimden verdiğim örnek böyleydi mesela tam olarak. Ama bazen gerçekten almamız gereken tedbirler ve çekmemiz gereken sınırlar da olabilir. Eğer üçlü masadan böyle bir karar çıkarsa ki çıkabilir, o zaman gönül rahatlığıyla ve duygu yükünü de sağaltmış olarak daha sağlam çizersiniz o sınırları. Kırılganlık sebebiyle değil, özgüven, öz yeterlilik neticesinde.
Açılışta bu bölüme ilham olan mutluluk araştırması da aslında sağlıklı ve sevgi dolu ilişkilerin önemine vurgu yaparken şunu da ilave ediyor. Bir sorununuz, duygu, duygu yükünüz mü var? Üzerine örtmeyin, destek alın, araştırın. İmkanınız yoksa araştırmayı tek başınıza da yapabilirsiniz. Mesela bu yolculuk esnasında benim de başlarda hiç imkanım yoktu. O zaman videolar, sosyal etkileşim de yoktu. Ama kitaplarım vardı elimin altında ve her zaman bir defter ve bir kalem vardı. Hala da aynı sistemle devam ediyorum yoluma. Herkese de tavsiye ederim. Kendinize eğer bir araştırma geliştirme konusu yaparsanız, fazla abanmadan ama şefkatle, anlayışla, sabırla ilerlerseniz hayat çok keyifli bir keşif yolculuğu haline gelebiliyor. Bugünlük de benden bu kadar. Kendinizi çözümlemenize yardımcı olabilecek eğitimler, atölyeler düzenliyorum. Ve e, videonun içinde de hatırlattığım gibi Mart ayı için planladığımız bir atölye var. İmkanı olanları beklerim. Bireysel çalışmak isterseniz danışmanlık da veriyorum. Bireysel çalışmalarda biz sizin hikayenize birlikte odaklanıyoruz. Kahramanın yolculuğu, arketipler ve astrolojinin bilgeliğinden yararlanıyoruz bu görüşmelerde. Bu hayatta sizin nasıl bir hikaye anlatmaya geldiğinizi hikayecilik araçları eşliğinde birlikte inceliyoruz. İlgilenirseniz bana bu videonun açıklamalarındaki WhatsApp iletişim hattı üzerinden mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Ayrıca Instagram hesabıma da beklerim, e-mail adresimden de yazabilirsiniz. Hepsinin bilgisi videonun açıklamalarında bulunuyor. Haftaya görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Sevgilerimle.